Herkese selamlar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel fotolarla karşınızdayız. Ünlü çiftimizin en güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.